Ben ilk işimi kurmadan önce zaten çalışıyordum. Yani ben o fikir oradan geldi zaten çalışırken. Gördüm, o şekil geldi bana. Öyle girdi. Dolaylı olarak da yanlışları da gördüm, sıkıntıları da gördüm, olabilecekleri de gördüm. Riski minimuma indirmiştim. Yani ben tamamen evet ben bunu yapabilirim ya, ben bu işi halledebilirim diye kafama koyduğumda hazırdım zaten. Zihnen de hazırdım. Plan olarak da hazırdım. Tamamen öğrenmiştim de mevzuyu artık. Şey kafasıydı biraz artık ben niye çalışayım kendim yapmayayım meseleyi gibisinden. Vallahi abi gençliğimi yedi. Onu söyleyeyim. Yani birçok günüm, birçok ayım, birçok yılım çalışarak geçti. Yani tamamen buraya gitti mevzu. Yaşamak istediklerimi yaşayamadım. Bunlar kaldı. Pişmanlığım birincisi bu. İkincisi çok hoyrat davrandım kendime, vücuduma. E, gerek kalpten olsun gerek belden olsun falan. Bunlar şu an çıkmıyor ama ileriye dönük yüzde yüz çıkacak, farkındayım, hissediyorum onu yani. Çünkü çok hani her bok atlayabilirim işte iki saat uykuyla yaparım bunu, şuraya girerim buraya girerim diye kaldırabilirim diye düşünüyordum hepsini. Kaldırdım da bir noktaya kadar ama bunun acısı ileride çıkacak senden. Ve tabii psikolojik olarak da çok yıpranıyorsun. Güçlü psikolojide olman lazım. Ölüm kalım arasında gidip geliyorsun. Sosyal bir ölüm kalım arasında gidip geliyorsun tabii. Oğlum ben çok soğuk yedim yani. Ben bayağı soğuk yedim. Ben çok depolarda yattım falan böyle. Yani zorunda değildim ama yattım yani, daha şey olur. Daha hızlı işimi görürüm falan gibisinden. Yani takıntı var, obsesyon var biliyorsunuz. Bunu şey yapacaksın bu arada. Hani böyle bir işe gireceksen, kendin bir iş yapacaksan ailen olmayacak, çevren olmayacak, arkadaşların olmayacak, hiç kimse olmayacak. Bir tek işinle sen olacaksın. E büyük bir ihtimalle de başaramayacaksın belki ama başarabilme ihtimali için her şeyi vermek zorundasın. Hatta her şeyin de üzerinde yani. Kendinden fazla harcamak zorundasın. Yani sana en çok zarar verecek olan şey maddiyat değil, psikolojin olacak. Sağlam psikolojiyle, sağlam kafayla tekrardan yaparsın. Bir, bir daha girersin, bir daha kazanırsın. Bunlar mevzu değil yani. Para kazanılır, işler kurulur. Tekrardan girilir bunlara. Ama kafan sağlam değilse bir bok yiyemezsin. Değdi mi abi gençlik yapmaya? Değdi. Değdi mi yapmaya? Evet değdi. Akıl vermek sonradan kolay. Zamanında insanlar çevrede akıl veren, şu yapan, bu yapan. Ben çektiğimi çektim. Ben eski eskiyi de biliyorum. Hiç <laughs> geriye dönme niyetim de yok. Ödenecek bir bedel de ödendi. Tavsiye eder misin senin yaptığın gibi full focus ve şu an olsa yapar mısın? Pişman olmayacaksan başka bir seçe benim, benim başka bir seçeneğim yok. İnsanlar arkadaşlar, insanlar çok hayvani. Hani şu an bulunduğumuz sosyal hayatta belki siz anlayamayabiliyorsunuz benim anladığım şeyler ama insanlar çok hayvani. İnsanlar çok acımasız. Hele hele de bir imkansızlık içerisindeyseniz, güçlü bir aileniz yoksa, yanınızdaki bir anne baba figürü falan yoksa çok harcanırsınız yani. Ve siz de çok hoyratlaşmaya başlarsınız. O sebeple başka bir alternatif olmadığı için ben elimden gelenin en iyisini yaptım. Ödenecek bir bedel miydi? Tabii ki de. Başka bir alternatif var mıydı? Yok. O yüzden akıl verecek bir durumda değilim yani. Kendi kendime de söylüyorum. Daha mı şey olsaydık diye. Daha mı doğ olsaydık, daha mı işte yaşama falan baksaydık. Bedeli buydu. Bedeli ödendi. Başka bir alternatif yoktu. O kadar basit. Bir de oğlum her insanı şekillendiren yaşadıklarıdır, çevresidir. Yani her insan aynı olmaz. Yani adam mesela o büyük bir olay yaşamıştır onu etkileyen. Ne bileyim abi e, mesela babası vefat etmiştir. Mesela bir insanın ailesinin vefat etmesi, işte babasının annesinin vefat etmesi bir, bir dönemdir, anladın mı hayatında? Belki o etkilemiştir onu, erken yaşta olmuş. Evet biz Karadenizler çok hoyrat yetiştirdik ben demiştim. Doğru. Doğru bu arada yani. İyi ki de böyle yetiştirilmişiz. Çünkü çok soft olsaydık e, büyük bir ihtimalle bizi parçalarlardı, yok ederlerdi. Bambaşka yerlerde olurduk. Belki de hayatta bile olmazdım yani. Oğlum insanlar çok ağır. Bak farkında değilsiniz belki ama eğer düşerseniz bir gün, bir gün hepiniz düşebilir. Bu fiziksel olabilir. Hastalanabilirsiniz. Bir ameliyat ters gider, bir şey olur. Ayağınız kayar bilmem. Ya da yaşlanırsınız. Beyniniz falan tutmamaya başlar. Bir, bir şey olur yani, anladınız mı? Maddiyat kısmında dünyanın en zengin adamı olabilirsiniz. Bir şekilde düşersiniz. Paranız kalmaz, beş paranız. Öyle ya da böyle. O noktadan sonra insanların gerçek yüzünü görürsünüz zaten. Şu anda gördüğünüz hiçbir şey yani. Götten uyduruyorsunuz şu anda. Çok sevdiğiniz aile üyeleriniz bile, ne bileyim amcanız, teyzeniz, bilmem neyiniz bile. O zaman gerçek yüzünü görürsünüz. O zaman o hayvani şeyi görürsünüz.
Kendi ailenize bile yük olmaya başlarsınız. Onu bile söylerler size yani. Kendi ananız babanız bile birinin ismini düşmüşsün, birinin şeyinden çıkmışsın yani. Ona bile yük olursun, anladın mı? O bile sana söyler, onu hissettirir yani. O yüzden kardeşim başka bir alternatif yok. Show mov yapacağına yaşayacaksın bir şekilde, yapacaksın. Bu alternatif yok yani. Millet diyor artık yapamıyorum. Alternatifin yok. Yapayım. Yok bir alternatifin. <laughs> Yani başka bir şey yapamazsın. Mecbur yapacaksın. Elinden gelenin en iyisini yapacaksın. Çıkacaksın dışarı. En iyi savaşını vereceksin. Kendini çok yargılamayacaksın. Ama altta da kalmayacaksın. İşte akıl alayım falan. Yok abi, kimse sana akıl veremez. İnternette bak. Kimse akıl veremez. Hayat tecrübe edersin. Hayatı tecrübe edersin. Tecrübe aktarılamaz. Tecrübe gözlemlenebilir. Yani başkası tecrübe ederken o an sen bizzat görerek tecrübe edebilirsin mesela. Onu görürsün, ondan tecrübe edersin. Sana olmaz ama ona olur. Bu şekilde. Sonradan anlatılmaz. Çünkü o tecrübe edilen şahısın ettiği tecrübe bakış açısı seninle aynı olmayabilir. Sen üçüncü şahıssın orada. Sen mesela dersin ki sen böyle böyle yaptın, o yüzden bu başına geldi senin dersin onu. O der ki git ben hiçbir şey yapmadım, şu şu yaptı o yüzden oldu. Yani onun edindiği tecrübeyle kendi edindiği tecrübeyle senin görerek edindiğin tecrübe aynı şey değil. Şey konusu var yani mesela bak arkadaşlar, yaşam dönem dönem oluyor ya, sizin öğrencilik döneminiz olacak, gençlik döneminiz olacak, tamam mı? İşte yarın öbür gün aile kuracaksınız, iş hayatınız olacak. Bunlar hepsi dönem dönem. Hepsi dönem dönem. otuzundan sonra hayat hep dönem dönem geçiyor. Her zaman yeniden keşfetmek zorundasınız. Hep sonuna kadar mücadele. Yaşlılığınızda bile yeni deneyimli olacaksınız o yaşlılıkta. Düşünsenize. Yaşlı bildiğiniz insanlar size hep yaşlı gibi geliyor ama yani o adam da tecrübe ediyor bir nokta. Yani o da yaşlandıktan sonra tecrübe ediyor bunları. Siz de bir noktadan sonra tecrübe edeceksiniz. Midlife crisis'e gireceksiniz belki, orta yaş krizine. Çocuğunuz olacak, o artık yeni bir dönem olacak. Yani babalık, analık falan bunları yaşayacaksınız. Bilmem ne. O yüzden sosyal medyada işte otuz yaşlarında, kırk yaşlarında çıkıp da size akıl vermesi. Yani hiçbir mantık yok altında, anladın mı? Onlar da kendi yaşam mücadelelerini bir sonuna getirsin. Onlar önce kendileri bir noktaya varsınlar. Hiçbir şey yok altında. Hiçbir şey yok altında. Anca uyduruyorlar size. Ben böyle yaptım, şöyle yaptım falan zırvadır. Yani yüzde doksan anlattığını gerçekten yapmamıştır. Veya arkada bir destek, bu çok yaygın bak. Arkada destek var mesela. Anladın mı? Bir şekilde yaptık ettik uğraştık falan diye. Sermayeyi nereden buldun? E sermaye verenim var. Yani ortaklaşa yapmışsın sen bu işi yani. Anladın mı? Bu açık konuşacaksın bunu. Sıfırdan kimse kuramaz oğlum. Baban dayın falan olacak. Ya da alternatif olarak çalışacaksın, biriktireceksin. Onun, ama bak bu da kolay değil. Sen dört beş sene çalışıp da biriktirdiğin o parayı, o zorla biriktirdiğin parayı sonradan tek hamlede bakalım riske edebilecek misin? O noktaya geldiği zaman işte çoğu kişi zaten ben konfor alanındayım der. Ben bu parayı zaten kazandım. Ben bunu neden tekrardan ortaya koyayım da ticarette şunda onu riske atayım. Elin parasını riske atarsın, satarsın hakikaten. <laughs> Elin parasını riske atarsın. Kendi paranı riske atabilirsin kazandığın parayı. O ayrı mevzu. Benim birader <laughs> mesela <laughs> meşhur hikayeler var benim bizim onlar. Benim paraları çatır çatır çocukluğumdan beri. Kendisi ilk para kazanmaya başladığı zaman kuruşu hesabını yapmaya başladı. Dedim ne oldu amına koyayım? Hani senin paran değerli de enflasyon mu var seninle benim paramla arasında? Benim param değersiz çatır çatır harcanıyor da senin paran mı değerli koyayım? Bu işler böyledir. Çünkü emek değer, anladınız mı? Emeğine göre değer biçiyorsun sen onu. Yani dövizine değil, şeyine değil, para birimine göre değil. Sen emeğinden değer biçiyorsun. Emekle kazanan paranın tadı başka bir şey değildir. Başka bir şeye benzemez. Bir de herkes bu işi yapacak diye bir şey de yok. Yani belki sizin şeyiniz farklıdır. Farklı bir nokta. Belki ne bileyim yatırımcı falan olacaksınız. Belki borsaya gireceksiniz. Ben mesela borsadan bir anlamam. Hiçbir şey anlamam. Kripto para, borsa hiç anlamam. Ya belki de sizin mevzunuz orada, anladınız mı? Oraya basacak mesela. Benim hiç basmaz, anlamam yani. Ama bak şunu söyleyeyim size. Yani en böyle bittim, bittim artık öleyim dediğiniz nokta bile geçecek yarın öbür gün.
Geçecek, onu söyleyeyim size. Yarın yok deyip de uykusuz kaldığınız günlerde bile şey diyeceksiniz bir sene sonra. Benim niye uyumamışım ki? Boşuna uykusuz ayakta kalmışım. Geçecek, öyle ya da böyle geçecek. Bak bu işin hayatın gerçeği. Kimse bir gecede ölmüyor bu noktada. Kendisi şey yapmıyorsa eğer. Kimse dertten bir gecede ölmüyor yani. Geçecek, öyle ya da böyle geçecek. Rezil olacaksınız, olacaksınız. Yani çekeceksiniz, dibi vuracaksınız, vuracaksınız. Bu kadar basit. E çok da zor olacak. İyi. Çok pis laflar diyeceksiniz belki. Yerin dibine bataydım diyeceğiniz anlar da yaşayacaksınız belki. Sümüğümü sürmeyeceğim adamlar bana laf ediyor diyeceksiniz belki, olabilir ama bunların hepsi geçecek er ya da geç. Anladınız mı? Hayat bir maraton. Kim daha uzun giderse. Günün sonunda biz çok gördük böyle çok uçan, çok kaçan, bilmem ne yapan. E günün sonunda nereye varıyorsun? Nokta o. İki sene güzel yaşadın. Peki sonra seksen sene yaygındır ya bizim zamanımızda şöyle arsalarımız. Evet, senin zamanında. Ne kadar senin arsan vardı? dört beş sene. dört beş sene evin vardı. dört beş sene arsan vardı. Kaç yaşındasın? O çoluğun çocuğun gariban. Eşin cehennem gibi bir hayat yaşamış. Kadın seni taşımış bunca yıl. Nerede arsan, nerede evin? Hani yok, anladın mı? O da yılın kolpasıdır. Dünyanın, ben utanırım onu söylemekte. Eskiden vardı evimiz arsamız. E şimdi nerede? Deprem falan olmadı. Yani bir doğal afet olmadığı için, değil mi? Bir doğal afet olmadı. Senin aptallığından dolayı yok demek ki şu anda. Aptallığından dolayı. Bir taraftan şöyle ailem, böyle ailem, şöyle ailem, böyle ailem, ailem şöyle. Baba öldükten sonra birbirinizi istiyorsunuz. Anladınız mı? Bak hepiniz yaşayacaksınız onu. Miras olayı girdikten sonra birbirinin götünü yalayan adamlar birbirine kanlı bıçakla öldürecek seviyeye gelir. Para böyle bir şeydir. Böyle tatlıdır. Hele hele bedavadan gökten inen para var ya. O var ya bambaşka bir tatlıdır yani. Onu bir kere <laughs> yediniz mi başka hiçbir yerden alamazsınız. Başlar o zaman üç kuruşluk tarlanın kavgası bile başlar. Yani önemli olan şey değil. Değerli olması değil. Bedavadan gelecek ya o miras. Ondan dolayı. Bu. O yüzden ya bu tiplerin size verdikleri akıllar efendim işte ne bileyim aile aile çok önemli falan. Senin de aileni görüyoruz. Sen kardeşinle en son ne zaman görüştün? Ama böyle böyle yapmışlardı. Böyle böyle. E sen hani kraldın, adamdın, bilmem neydin. Öğretiyordun bize aile önemli, böyle önemli, böyle diye. Ne oldu? Niye biraderle konuşmuyorsun? Kadın şöyle olur, kadın böyle olur, kadın şöyle olur, kadın böyle olur, kadına şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. E abi karılarınız yüzünden birbirinize girdiniz, ne oldu? Ne oldu yani dışarıya? Kendi çocuğuna, kendi kızına diyorsun da, değil mi? Kendi ailene niye yapamıyorsun bunu mesela bu şovu? Yapsana kendi aileni, çocuğa yapmak kolay. Hayat daha önünüzde. Size çok karışacaklar, çok laf anlatacaklar, büyükler anlatacak edecekler. Bu işlere girdiğiniz zaman sen malsın, bu iş yapılır mı diyecekler. Ne bileyim ben şunu okumak istiyorum, ya aklın olsa şunu okurdun diyecekler ama bir çaktıkları yok. Bu da hep aklınızın köşesinde dursun. Kime değer verdiğinize dikkat edin. Bu işi çözün, ne anlayacaksınız? Fikriyat olarak kafanızda size öyle bir şey yaratmışlar ki, bir kodes yaratmışlar ki içine tıkmışlar sizi. Özgür olamama sebebiniz bunlar. El alem ne der? El alem de genelde aile işte, anladınız mı? Biz olmaz bunlar. Bak dünyanın en büyük piçi olun. Artık neden şikayetçilerse. Ne bileyim işte kızlarda o itham edilmek, erkeklerde işte piçlikle, serserilikle itham edilmek falan. Bunların hepsinin en kralı olun. Ama en kralını yapın, en büyük pisliğini yapın. Hepsinin en üstünü yapın. Para kazandıktan sonra bunların hepsi silinip gidiliyor, anladınız mı? Bunların hepsi silinip gidiyor. Başarılı olduktan sonra bunların hepsi silinip gidiyor. Hiçbir önemi kalmıyor. Sizde olmasa bile başkasında olur, görürsünüz. Lan bu adam böyle böyle değil miydi ama ya. Onun yaptığı ayıp örtülebiliyor, anladınız mı? Onun yaptığı pislik örtülebiliyor. Ha, önemli olan şu ama yine buna rağmen kendi değerleriniz içerisinde ahlaklı kalmak. Yani diğerlerinin değerlerini önemsememek, kendi değerlerini önemsemek. Onların değerlerinin bir önemi yok. Demin gösterdiğim gibi size. Yani her türlü pislik yapılıyor ama günün sonunda bir şekilde üzeri örtülüyor. Beni Beni siktiniz daha yani benim günahım neydi? <laughs> Beni siz benim günahım neydi? Yani ben bir yapıyorsam bu evladı yüz bin yapıyor. Niye bu adam oldu da şimdi bunu şey koydunuz da ben böyle oldum? E bu bahsettiğim şeyden dolayı. Bu ahlak değerlerinden dolayı. Para bak, eve para getirin, para dağıtın, güzel bir arabaya binin. Bunlar er ya da geç olur. Korkmayın, er ya da geç olur. Ekonomi hep böyle olacak değil. Hayat hep böyle gidecek değil. Er ya da geç olur. Bir şekilde hayatın yolu bulursunuz. Ya da ne bileyim bir nokta akademide başarılı olun. Dükkan açın bilmem. Bir yerde başarılı olursunuz. Bir yerde oturursunuz. Bak en basitinden bulunduğunuz mahallede, semtte bile bir saygınlık görünüyor. Temelde bu bile olsun sosyal olarak. Her şey unutulur. Kenara atılır. O yüzden kendinizi yar- yaralamayın yani. Bana işte akıl şey yapıyorlar. Benimle böyle konuşuyorlar. Saygı görmüyorum. Ters yüz konuşuyorlar. Alayın hiçbirisinden adam olmaz. Hep aklın kenarında dursun. Adam olsaydın kendin yapardın. Yani adam anlatıyor ediyor bakıyor. E dayı sen ne iş yapıyorsun yani senin durum ne falan gibisinden. Ne yok. Ama akıl dil böyle. Tecrübe bak demin dedim ya tecrübe konusunda bahset. Tecrübe, tecrübe edindiğin şeyin farkında olan adam tecrübe edebilir. O zaman edinilir. Yani ben bir şey tecrübe ettim şu an bir şey yaşadım. Adam o an onu yaşamıyor ama tecrübe ettim diyor. Bu nedir? Bu tecrübe değildir. Bu sahte anılardır. Götten uydurmadır. Kendini şişirmiyor. Hatta psikopatlıktır, sosyopatlıktır. Hiç dert edinmeyin. Bak size akıl veriyorlar işte okul konusu akıl. Hiç dert edinmeyin. Hiçbir sikimde olmaz. Ailenin sizi yarın öbür gün dışlası hiçbir sikimde olmaz. Mahallede dışlası hiç olmaz. Aile dışı hiçbir olmaz. Hiçbir olmaz. Er ya da geç yoluna girer. Tamam bak tavsiye falan istiyorsunuz ya. Millet size tavsiye falan veriyor. Ben size bu açık söyleyeyim bunu. Aileyi dert edinmeyin. Yaşayacak bir tane hayatınız var. Bu da sizin kendi hayatınız. Yarın öbür gün siz sevmediğiniz bir durumda olduğunuz zaman o hayatı onlar yaşamayacaklar. Onlar diyecekler ki biz zaten demiştik bu evladı niye yaptın? Anladınız mı? Yani öyle ya da böyle. Sen ne olursan ol onlar haklı çıkacak. Başarısız olsan biz demiştik çocuğu diyecekler. Başarılı olsan biz zaten hep yarrağını yiyorduk senin. Hatırladın mı beni falan moda girecekler. Yapmak istediğin her şeyi diğerlerinin etkisinden değerlendiriyorsun. Düşündüğün her şeyi bak giydiğin kıyafetten yediğin yemeğe kadar anladın mı? Spora giden bile genellemiyorum yanlış anlamayın. Fitness camiasında kendisini değerlendirdiği için yapan çok insan var. Ben mesela fitness e, tayfaya saygı duyuyorum. Ben fitness yapmıyorum. Normal spor yapıyorum. Çok disiplinli bir iş anladın mı? Adam gram gram yiyor falan böyle kendince hedefleri var. Ama birçok yaptığınız şey hayatınızda yüzde doksan beşi başkaları için. Beni nasıl değerlendirecekler? Yani enflasyonel bir durum var orada anladınız mı? Sizin mesela yüz değer verdiğiniz şey adam beş değer veriyor. Bu da sizi depresyona sokuyor bir noktadan sonra. Ama onun verdiği beş değerin beş değeri bile yok anladın mı? Sıfır değeri bile. Tamamen sizin kafanızda uydurduğunuz mevzu. Oğlum herkes ailesinden çevresinden çekmiş. Çekmeyen de var. Ben ideal şeyden geliyorum diyen varsa sana kötü bir haberim var. Daha geliyor yolda da attı. Benim çok iyi bir ailem var falan diyen varsa sen de yolda geliyor birazdan. <laughs> En büyük yok diyenler bile bak çekersiniz, çekersiniz. Aman olmaz aman yapmaz çekersiniz. Hele hele, hele belli bir yaştan sonra artık bu yaştan sonra da yapmaz diyeceğiniz şeyleri de yaparlar. Şunun farkına varın yani. Evet mesela sorumlusun diyorlar ya hep sorumluluk yüklüyorlar size. Sorumluyum, sorumluyum. Evet sorumlusun. Ama bunun hakikaten farkında değilsin. Hakikaten sorumlusun. Yani sen sorumlusun başkası değil. O zaman de ben kendime göre karar vereyim değil mi? Ben çekeceğim madem. İyiyse de iyi, kötüyse de kötü. Bak şunu söyleyeyim mi? Kendi sebep olduğunuz kötülükler çekilir biliyor musunuz? Sadece korkuyorsunuz şu an ama kendi sebep olduğunuz kötülükler çekilir. Güle oynaya çekersin onu. Ben yedim bu amına koyayım dersin. Yani ben yaptım ben ettim dersin. Hayıflanırsın belki ah kafam falan dersin ama böyle dehşet derece üzülüp de öfkelenip de aman kendimi bir yerden atayım demezsin. Asıl mevzu gerçekleştiremediğin potansiyeli sana yarattığı depresyon. Lan acaba böyle yapsaydım da bu çocuklarını dinlemeseydim. Ulan sırf korktuğumdan böyle yaptım. Sırf millet ne der diye böyle yaptım. Yıllarca böyle yaptım falan diye. O koyar sana. Kendi yaptığın bok koymaz sana. Ben yaptım ben ettim dersin. Ne olacak? Bir daha olsa bir daha yaparım dersin. Deneyeceksin çünkü oluyor mu diye. Anladınız mı? Size koyan hep budur bak onu söyleyeyim size. Farkında bile değilsiniz. Bak çoğu kararı kendiniz veriyorsunuz sanıyorsunuz ama siz bile vermiyorsunuz. Verdim sanıyorsunuz manipüle ediliyorsunuz. Söylüyorlar, konuşuyorlar, anlatıyorlar, konuşuyorlar. Ben verdim sanıyorsun sonra. Vermiyorsun. Bak sen vermiyorsun o kararı. Man- man- Toplum olarak manipüle ediyorlar. Sonra diyorsun ki evet ben böyle düşündüm. Yok oğlum, senin kafana enjekte ettiler o fikri. Böyle tohum halinde koydular kafanın içerisine. Senin fikrin değil o. Düzgün düşünemiyorsun. Mantıklı değilsin şu anda. Bak günün sonunda kendi anan baban için bile sen bir yatırımsın. Maddi bir yatırımsın. İstediğiniz kadar hayır deyin. Günün sonunda herkes sana o kafayla bakıyor. Bu, bunun bana faydası ne olur? Maddi faydası olur mu? Sosyolojik işte sosyal statü olarak faydası olur mu? İşte bir yere girer bir, bir şeye sap olur da bana bir faydası dokunur mu oradan diye. Kendi ailen için bile öylesin bak. Kendi ailen için bile böylesin. Kültür endüstrisinin son noktasındayız. Yoksa yani senin ne zararın olabilir ki ailene, değil mi? Bir noktadan sonra yani çevredeki insanların tepkisi bile değil mi? Mesela kız çocuklarında çok var. El alem ne der falan. Ne derse der. Sanki beni melek ilan edecek de. <laughs> El alem ne der? Sanki melek ilan edecekti. Çok seviyordu beni el alem de. El alem ne der? Ne bok yiyorsa yesin koyayım. Yani el alemin yediği bokları da bilmesek neyse. Bak müsaade ederseniz bir kere sizi kırmalarına, müsaade ederseniz bir kere kırıldığınızı göster görürlerse bunu eğer, ondan sonra sırtınıza binerlerse, tamam mı? Sırtınıza binerlerse. Ama dik durursanız eğer, çöplükte bile yaşasanız asgari bir saygı duyarlar. Götü yemez. Vallahi öyle billahi öyle. Müsaade ederseniz bir kere siz olursunuz. Vallahi kusura bakmayın. Sonra ağlar durursunuz. Niye bana yapılıyor sadece? Bak kimseyi alttan almak zorunda değilsiniz bu hayatta. Herkesin bir sınırı var. O sınıra gelindiği zaman da bunu çok acı şekilde belli et. Ne olabilir? Seni mi öldürecek? Oğlum insan dediğin özünde hayvanidir. Zaten bütün meselemiz bu hayvaniden uzaklaşıp bir üst insan olmaya çalışmak. Bütün bu hayat gayesi bunun için. Bütün bu işte sosyal normlar falan hepsi bunun için. İnsan olmaya çalıştığımız için ama günün sonunda hayvani bir içgüdüm var içinde. Ondan sonra o sınırı bir çekersiniz, bak bakmışsın ki sana başka bir saygı gösteriliyor. Sana başka davranılıyor. Lan bakayım keşke bunu erkenden bileydim diyeceksin. O yüzden benden size tavsiye, sonra gelirsiniz kırk elli yaşınıza. Tamam mı? Orada burada otururken size eltilerinizde yok kahvede yok bilmem ne. Keşke zamanında şöyle yapsaydık. Ah ah kafamız böyle olsaydı şöyle olsaydı falan. Bak o yaştaki kadınlarda mesela ev kadınlarında inanılmaz bir şey vardır. Patavatsızlık vardır. Utanmazlık vardır. Çatır çatır söylerler her şeyi değil mi? Hiç fark, hiç merak ettiniz mi niye öyle diye? Hiç merak etmediniz mi yani niye o yaştan sonra başlıyor? Bu kadın böyle değil her zaman. Bir noktadan sonra başladı. Tecrübeden sonra bir noktadan sonra koyuyor falan <laughs> moduna giriliyor yani. Tecrübe ediyor ondan. Ama bak işin ilginç yanı şu. Kendi tecrübe etmesine rağmen mesela kızına onu vermiyor. Kızına yine aynı cendereye sokuyor mesela kendi kızını. Ona mesela özgüveni vermiyor. Tamam ben bunu tecrübe ettim, buradan çıktım. Sana bunu vereyim demiyor mesela. Aynı şekilde yetiştiriyor. Damatçı kafada. Çünkü niye? Damat tamam paradır yani. Erkek paradır, anladınız mı? Erkek bakar. Doğrudur bir noktada. Moraliniz değil mi? Allah bu konuşmayı keşke bana zamanında çok sık yapsalardı millet. Hiç moral bozma falan değil. Tam tersine motivasyondur. Yani motivasyon budur arkadaşlar. Ha, sabah kalk, ha, su iç bilmem ne, hiç boka yaramaz. Metabolizman çalışır. Metabolizma. Metabolizman çalışır. Daha hızlı tuvalete gidersin, anladın mı? Bu olur yani. Başka da bir şey olmaz. Şunu öğren, bunu öğren. Ya sen bak ilgin yoksa tamam istersen kütüphaneye oku. İlgin yoksa, o kafada o yoksa, o ilgi yoksa, o istek yoksa, o iştah yoksa sen kütüphaneye oku bir kalmayacak geride. Okumuş olacaksın o kadar. Kafanda süzgeç olarak bir kim kalmayacak. O yüzden on sene okula gidiyorsunuz da bir öğrenmiyorsunuz, anladınız mı? Bundan dolayı. E, tabii ki de yani eğitim düşmanlığı falan yapacak değilim ama isteyerek gitmiyor hiçbiriniz. Üniversitelerin özelliği normalde bu. İsteyerek gidiliyor. Ben işte akademiye gideyim. Şunu normalde diyorum. Şu anki şartlardan bahsediyorum. Normalde istenilen nokta bu. O yüzden üniversiteler daha etkili olur. İsteyerek çekiyorsun kendini. Peki ilgi nasıl olur? Problem. İlgi yaratamazsın. Yani o ilgi yoksa sende o bir çakmak gibi değil ki yakasın onu.
Yoksa yoktur. Bu yani şey değil. Herkese aynı tavsiye veremem. Herkese aynı tavsiye veremezsin abi. Onun babası farklıdır, onun anası farklıdır, onun zekası farklıdır, onun el becerisi farklıdır, anladınız mı? Farklıdır, yapısı farklıdır. Kimisi daha sessizdir, kimisi daha bağırır, çağırır, parlar. Herkesin yapısı farklı. Ama temel olarak, yani hayatta felsefe olarak, temel olarak alabileceğim bazı noktalar var. Aa, risk alın falan diyorlar ya. Risk almak dedikleri önce bir sosyal hayatınızda alın o risk. Risk almak ne biliyor musunuz? Ailenizde mesela herkesin okey dediği da ya gidin ne diyorsunuz diyebilmektir. Risk almak budur. Risk almak nedir biliyor musunuz? <laughs> Feminizm ayağı, patriarşi yıkma ayağı falan. Önce abi sen kendi eltinle şeytanlaşmayı bırak. Kendi hem cinsine zulmetmeyi bırak. O kızı diğer kızları sonra yaparsın. Anladınız mı? O şey yazıyor. Kadın kadınlar çok kadın kadını kıskanır da doğru. Tamam, çok pis kıskanır. Bu arada onu söyleyeyim yani kadınlara. Arkadaşlarınızdan aldığınız hiçbir tavsiye doğru değil abi, ben size söyleyeyim. Full yalan. Full tersini söylüyorlar size. <laughs> Çünkü her insan kıskançtır bir noktada, anladınız mı? Full yalan. Ama erkek erkeği kıskanmıyor mu? Her insan insanı kıskanır. Erkek erkeği çünkü kadınları dışarıdan değerlendiriyorsun. Erkek, ben sana söyleyeyim, erkekler kadar pis kıskanç başka bir grup yoktur. Ben kıskanılacak pozisyona girmemişsindir. Kıskanılacak bir tip olmamışsındır. Maalesef acı konuşmam gerekiyor. Hayatın gerçeği bu. Sen mesela hiç kıskanılacak bir tip olmadın. Maalesef. <laughs> Erkek az tabii kıskanmaz. Aynen aynen değil mi? Hiç kıskanmazsınız, hiç bakmazsınız, etmezsiniz. Helal olsun arkadaşıma dersiniz değil mi? Hiç kendinizi kıyaslamazsınız öyle. Ulan var ya bilmese giyeceğiz bu numaraları ya. Bilmese giyeceğiz bu numaraları ya. Oğlum her insan insanı kıskanır. Bak temelinde vardır bu. Önemli olan bunu obsesif bir hale getirmemek. Veya kendinize bir şey haline getirmemek. Ya bu benden daha iyi diye kendinizi kıskanmamak. Her insan insanı kıskanır oğlum. Temelde vardır oğlum. Bak bir yaşa gelirsin. Bak kıskanmayı geçtim. Kıyasa girersin. Mesela arkadaşın da aynı yaştadır seninle. Ulan bakar sonra bu ne yaptı? Hani aileyi kurdu, iş güç falan bir şey yaptı. Sen bir düşünürsün. Dersin ki ya şey biz ne yapacağız hani bizim işimiz ne olacak gibisinden. Anladın mı? Bu bak bu işin doğası, sakın bu şeyi yapmayın ha. Şey tipler oluyor ya. Herkes kazansın. Herkes abi polyanacılık böyle yap. Abi bak bu işin siz, bu sizin dinamonuz. Kıskançlık olacak. Bu sizin dinamonuz, dinamonuz. Para kazanmak için dinamonuz. Her sabah daha hırslı kalkmanız için bu bir dinamo. Bu olacak. Hep kendinizi daha iyiyle kıyaslayacaksınız ve rekabet içine gireceksiniz. Bu olmak zorunda. Öyle götü başı salıp da abi hepimiz bir arada <laughs> insanca yaşasak falan bu şekilde olmuyor. Hep kendinizi kıyaslayacaksınız. Ve hep daha iyiyle kıyaslayacaksınız ki siz en iyisi olasınız. Başka şekilde olmaz. Ve bu aksini söyleyen yalan konuşuyor size. Aksini söyleyen hırs yok bende diyen var ya, bir gün gelir bir ortamda bir şey yaşarsın, o zaman içindeki o hırs alevlenir. Farkında bile değilsindir. Denk gelmemişsindir. Denk gelmemişsindir sadece. Bu çeşitli şey olabilir. Bu iş hayatında olabilir, bu ilişkide olabilir, bu sosyal hayatta olabilir, ay iş her yerde olabilir. Ve işin doğası da budur abi. Yoksa var ya zombiye dönüşürsünüz yani. İçinizde bir dinamo olmaz, çalışmaz yani. Her ya da geç senden daha başarılısı gelecek, senden daha zengini gelecek, ne bileyim senden daha güzeli gelecek belki. Hep vardır, hep bir üstü vardır. Yani çok kapalı bir kutuda yaşıyorsundur ailenin içerisinde, çevrenin içerisinde. Yaşamamışsındır. Zaten o tipler, o çevrede yaşayanlar var ya, oradan bir çıktıktan sonra işte bir üniversitede şurada burada veya işte evlenip başka bir şehre taşındıktan sonra veya işe girdikten sonra böyle dumura uğruyorlar. Dumura uğruyorlar böyle ne oluyor falan gibi. Çünkü her şeyi bekliyor, anladın mı? Polyanacılığı falan bekliyor. Dünya böyle bir yer değil abi. Sen en yakındaki adama bile anlatıyorsun ya dertlerini falan. O bile senin hakkında ne düşünüyor kim bilir. Paranoyak yapacağım. Sadece tecrübe. Hani başkaları da keşke bana zamanında bunları anlatsın. Bana kimse anlatmadı. Ben bunu tecrübe ettim. Bize bir e, hayal alemi satıldı. Herkes herkese sakso çekerse çok güzel bir dünya olacak diye bize bir hayal alemi satılıyordu çocukken. Bunun böyle olmadığını tecrübe ettim. E ben dedim siz silmeyin. <laughs> <laughs> Bunu söylüyorum size, başka bir şey değil. Bir insana koyan bak, borçta sorun yoktur. Borç konusunu çok dert edinmeyin kendinize. Para aktığı sürece, çalıştığınız sürece, aklınız ve sağlığınız yerinde olduğu sürece borç işi bir şekilde halledilir. Borcunuzu ödersiniz, çalışırsınız ödersiniz. Ama insana koyan şu, size ait olmayan bir borç öderseniz o adama koyar. Bak o adam hakikaten psikolojisini siker. Çünkü sen full kazanıyorsun. Hani giderin olmadığı şekilde kazanmak durumundasın. Ekstra kazanıyorsun, fazla çalışıyorsun ve aldığın gibi gidiyor başka bir yere. Şimdi desen ki ben aldım o borcu, e, sıçtık ettik, ödeyeceğiz bir şekilde de. Aldık, ödeyeceğiz bir şekilde de. Ne bileyim ticarete girdik, e, battık abi, o da olabilir. Yani benim mal batırdım falan da oldu. Öyle bir şey de olabilir. Yani bu, bunu da yaşarsınız. Bu da normal. Olacak mutlaka düşüşleriniz falan olacak ama başkasının adına borç ödemek veya işte sizin sorumluluğunuzda olmayan bir borç ödemek koyar. on altı yaşından beri çalışıyorum ben. Yani oğlum ben bir yaşa kadar hani hakikaten o yirmi bir yirmi ikilere kadar bayağı koltukta yatıyordum sürekli şey olmadığı için. Hani yatacak yerim falan belli olmadığı için. Evsiz kaldığımdan falan değil tabii ki ama hani sürekli iş üstünde olduğun için. Yok insanlar beni görmeyecek. O yüzden hani şeyleri takmayın bu kadar. Yani hayat bitti tarzındaki temaları takmayın. Gençseniz hani çok çok büyük genç olmanıza gerek yok ama hani belli bir yaşa kadar fiziken iyiyseniz, sağlığınız yerindeyse, bir hastalığınız yoksa ölüm hariç, hastalık hariç her şeyin çaresi var. Ben öğrenciydim, çalıştım bir yandan. Hem öğrenciydim hem çalıştım bu işler. Şey var canım, bazıları zor olmuyor mu falan diyordu. Oğlum hani bak samimi söylüyorum. Bazılarınızda şey görüyorum yani hiç aç kalmama hikayesini görüyorum. Bu gerçek yani. Hiç aç kalmamış adam hakikaten. Aç kalmak derken hani imkansızlıklar falan demiyorum. Baya baya samimi olarak hiç aç kalmamışsınız. <laughs> Hiç aç kalmamışsınız yani. Oğlum benim aç kaldığım oldu. Yemek yemedik falan değil. Baya sıfır. Bir kere dibi görürseniz eğer, bir kere e, sıkıntıda yaşarsanız eğer, sıkıntılı bir döneminizi atlatırsanız eğer paranın değerini anlarsınız. Size verilen bir şansın, imkanın değerini anlarsınız. Birçok şeyi gördüm ben. Yani bu şey olmayacak. Gençler çalışmayı sevmiyor temalı bir konuşma olmayacak. Tabii ki de imkansızlıkların farkındayım ama birçok insana da imkan falan sunduğun zaman, imkan sunduğun zaman, bir yol açtığın zaman değerini, kıymetini bilmiyor. Onun da farkındayım. Kıymetini bilmiyor, onun farkındayım. Oğlum yaşlanıyoruz diye mi öyle konuşuyorum bilmiyorum ama hani ben de hakikaten şey vardı. Ulan bir yerden hani böyle iğne ucu kadar bir imkan olsa ben sike sike onu affedersiniz genişletirim. Hani o şeyi açarım kendim, o yolu açarım falan. Öyle bir kafadaydım. Öyle bir kafadaydım. Çünkü çıkış yok başka. İnsanlar size imkan vermiyor. Ve yani çok güçlü bir aileden gelmiyorsanız eğer, çok maddi bir gücünüz de yoksa, sahipsiz olduğunuz zaman insanlar da size hakikaten çok şey davranıyor. Ezici bir şekilde davranıyor. Çok erken yaşta şeyi anlıyorsunuz. Ya ben güçlü olacağım ya da aksi takdirde bunlar hayvan gibi beni ezecekler. Öyle. Özellikle erkek çocuğuysanız, hani kız çocuğu bir şekilde evlenir eder, bir şey yapar. Çok çok klişe olduğunu söyledim ama hani bir şekilde yoluna bakarsın yine. Bir kız çocuğu mesela aileyle, aileden destek alması da, hani beni yine yanlış anlamayın ama ailesinden destek görmesi, ailesiyle kalması da çok yadırganacak bir durum değil normal karşılarında ama erkek çocuğu için öyle değil o işler. Öyle olmuyor o işler. Statü çok önemli. Para kazanınca annenin bile sana tavrı değişiyor. Elbet haklı. Yani haklı tabii. Değişir. Değişir. Kimse seni hayrına sevmiyor. Hani şöyle, annen seni bir temel bazda seviyordur. Oğlun olarak seviyordur, kızın olarak seviyordur. Bunların hepsi gerçek ama annen seni hayatta başarılı olursan, daha fazla imkanlı olursa daha çok sevecektir. Bu da bir gerçek yani. Kimse kalkıp öyle değil, ben kayıtsız şartsız seviyorum modlarına girmesin. Tabii ki de kayıtsız şartsız sever anne. O ayrı bir konu. Ama tabii ki de e, statün artarsa, ne bileyim başarılı bir işe girersen, aileni gururlandıracak bir şeyler yaparsan daha çok el üstünde tutulursun. Daha çok sevilirsin yani. Her insan ister bunu. İlişkilerinizde de öyledir. Bunu bir ara yine konusu açılmıştı bu şey mevzunun. Ben demiştim yani kadınlar, özellikle Türkiye'deki kadınlar karşı tarafın finansal, maddi durumuna bakmak durumunda. O da bir hayatın gerçeği yani.
Bir kadın yerine koy kendini. Bak şimdi bir erkek, bir erkek, ha bak demin size anlattım. Ben mesela yeri geliyor depoda yatıyordum, koltukta yatıyordum. Bir, bir kadın bu şekilde takılamaz, anladın mı ya? Erkek en kötü ihtimal sanayiye girer, bilmem neye girer. Hani açıkta yatar, parkta kalır, sabaha kadar bir dolaşır gelir falan. Erkek bir şekilde en, en, en dipten bahsediyorum mesela. En dipten bir yolunu bulur, bir yere gelir mesela. Kadının o kadar imkanı yok, daha dikkatli olması lazım. O yüzden tabii ki de dönüp bakacak. Normal, bundan daha normal bir şey yok. Ha şeyi anlıyorum, bazı insanların arkadaş bana kimse yardımcı olmadı. İşte o sebeple ben de kimseye yardımcı olmayacağım. Hayat acımasız böyle falan takılan modlar var. Millet akıl veriyor ama bu da bir gerçek. O tiplere baktığım zaman hiçbirinde de başarı görmüyorum. Yani bir dipten gelirsin hakikaten. Dipten gelirsin, bir şeyler başarırsın. O zaman akıl verdiğin zaman derim ki eyvallah, bunun arkasında bir matematik var. Yaşanmışlık var. O tiplere bakıyorum, hepsi alayı şey, kolpacı. Mesela mahallede şey kolpacı olur bilirsiniz. Sıkar durur, anlatır durur. Boş gezenin boş kalfasıdır. Birinin parasını yiyordur, anladın mı? Baba parası yiyordur bilmem ne. O tipler hep akıl verir genelde. Özellikle de babadan bir şey devralanlar. Orospu evladı biliyoruz yani, babandan devralmışsın. Sende de bir mevzu yok. Sende de bir iş yok. Sende de bir şey yapmamışsın. Ama yani şöyle bir çene, böyle bir konuşma. Akıl alır gibi değil. Abi kadın maddiyata bakacak da kadının babası asgari ücretle çalışıyor veya öyle emekli olmuş ama babasından görmediğini erkekten bekliyor. Tam olarak ondan dolayı belki. Hani seni baskı altına alıyorsa o ayrı bir konu. Baskı altına alıyor, çok yüksek standartlar koyuyor. Sana haksızlık yapıyorsa o ayrı konu zaten. Karaktersiz bir insan, o başka bir şey. Ama beklemek ayrı bir şey. Tabii ki de statü olarak bir üst seviye atlamak zorundasın. Hani kimse hayatı boyunca dert çekmek istemez ki. Seni bir şeye sokuyorsa, hani ilişkinde seni öyle değerlendiriyorsa, bak şu var bu var sürekli kıyaslıyorsa falan, o başka bir şey. Başka bir şey. O karaktersiz bir insan, onun cinsiyetle alakası yok. O insanla alakalı. Hani çok fazla görmemişse eğer, dediğini anladım ben seni. Çok görmemiş davranıyorsa eğer, her şeye bu kadar meraklı, Dubai çikolatası falan, <laughs> altın kaplamalı Nusret Seyk, hani klası yoksa, bir asaleti bir şeyi yoksa, böyle dili yoksa. Oluyor yani, varoşluk oluyor bazen de orada dikkat edeceksin kardeşim. Yani sen bir insanla tanıştığın zaman konuşmasından, halinden, tavrından anlarsın ki onu. Birdenbire öyle olmaz yani. Birdenbire içinden böyle bir varoş şey çıkmaz. E sıfırdan geldim diyorsun ya, pek ilişki kuramıyoruz. Çalıştım. Millet gezerken ben çalıştım. Millet yerken ben çalıştım. Biriktirdim, çalıştım. Millet uyurken ben çalıştım. Millet partilerken ben çalıştım. Çalıştım, başka nasıl olacak yani, bir mucizevi bir olay gerçekleşmedi. Çalıştım, bu kadar. Ve çalıştım ve ticaret yaptım. Ben hayatımda baba parası yemedim. Hayatımda yemedim. Yani çocukken bile minimumdur. Aldık yani, benim o konuda veremeyeceğim hesap yok. Sıfır. Yani ne ehliyette ne okulda ne yani giyim kuşam dahil yediğim bir kuruş baba parası yoktu benim. Baba parası yemek ayıp mı? Ya ben benim açımdan baba parası yemedim. Sen yiyebilirsin. Ben ayıp diye söylemedim. Arkadaş karakterlerle alakalı. Ben bir baskın bir baba figürü olsa anlaşabilecek bir tip değilim. Kafamız zaten uyuşmuyor. Öyle bir durum olmuş olsaydı bile ben yine o baba parası yemezdim. Uyuşmuyor, kafa uyuşmuyor, yapacak bir şey yok. Şimdi düşünüyorum geriye dönük de samimi söyleyeceğim size. Böyle bir imkan olsaydı deselerdi ki bana ya bak şöyle bir seçenek olacak. Geçmişi değiştireceğiz. Ee, kalkacaksın işte güzel bir baba parası, güzel bir çocukluk geçireceksin, güzel bir gençlik, güzel bir öğrencilik dönemi. Yani istediğin gibi gezeceksin, tozacaksın böyle. Hiçbir şey içinde kalmayacak falan. Kesinlikle istemezdim öyle bir şey. İstemezdim çünkü yani bu yaşadığım, bakın her size negatif gelen, kötü olan veya işte çok berbat günler geçirdiğim dediğiniz günler bile bugünkü karakterinizi şekillendirmekte çok önemli taşlar. Ama bugünkü sen olmayacaktın o zaman. Dayanıklılığın, hırsın, hiçbir şeyin olmayacak. Benim açımdan baktığınız zaman dayanıklılık, hırs, takıntı ve aç olmak. Aç olmazdım. Onu söyleyeyim size. Aç olmazdım yani. Yani senin karakterini şekillendiren şeyler bunlar.